Bankalar her gün milyarlarca eski banknotu imha eder. Bu sürece tanıklık eden temizlik görevlisinin aklına cesur bir fikir gelir. Bankanın nakit kutularında kullanılanlarla birebir aynı olan bir asma kilit satın alır. Vardiyası sırasında çekmeceleri temizliyormuş gibi yapar. Gövdesiyle güvenlik kameralarını dikkatlice kapatarak tek bir hamlede orijinal kilidi getirdiği kilitle değiştirir. Güvenlik görevlileri kameraları izliyor olsa da şüpheli bir şey fark etmezler. Lisa, kilidi değiştirilmiş çekmecenin numarasını hızlıca not alır ve temizlik arabasını yavaşça iterek suç ortağını beklemeye başlar. O sırada para çekmecelerinin taşınmasından sorumlu Amy yanına yaklaşır. Lisa, değiştirilmiş kutunun numarasını gizlice fısıldar. O sırada çekmece, imha edilmek üzere eski banknotlarla doldurulmuştur. Değişiklikten habersiz olan güvenlik görevlileri her zamanki gibi çekmeceyi kilitler. Amy ise kutuyu sakince başka bir kata taşır. Asansörü beklerken harekete geçer. Önceden hazırladığı yedek anahtarı çıkarıp kilidi ve çekmeceyi açar. Kameranın görüş açısını kutuyla kapatarak eski banknotları hızla arkasındaki çöp kutusuna doldurur. Asansör kısa süre sonra gelir. Amy kutuyu hızlıca yeniden kilitler. Paraları imha katına teslim ettiğinde suç ortağı Anna'ya anlamlı bir bakış atar. Bu bakış, kilitle ilgili bir şeylerin ters gittiği anlamına geliyordur. Anna durumu hemen kavrar. Tuvalete gitmesi gerekiyormuş gibi davranarak değişimi hazırlamaya koyulur. Tam zamanında Lisa da olay yerine ulaşır ve orijinal kilidi ona teslim eder. Ama sonra işler ters gider. Sahte kilidin anahtarı yanlışlıkla gidere düşer.